Efendim? Tamam, çekerim. Bu bile birazcık alçak oldu. Arkası darmadağın. Herkese yeni bir günden selamlar, merhabalar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günaydın diyerek açamıyorum videoyu çünkü saat 12 oldu ve ben henüz videoya giriş yapamadım. Şu an İstanbul'dayım ve Ankara'dan sonra İstanbul'a geçtim. Ailem geldi ve yurttaki eşyalarımın tamamını İstanbul'a taşıdık. Aslında böyle bir fikir yoktu aklımızda. Daha sonra taşıyacaktık ama son anda annemler de müsait olunca şimdi götürelim, bir daha uğraşmak zorunda kalmayız diye düşündüler. Hem de dönüşte bizi alacaklar. Çünkü biz bir hafta daha burada kalıp zaten annemlerin yanına biraz tatil yapmaya gidecektik deniz kenarına. Şimdi de annemle babamı sanki biz buranın uzun zamandır yaşayan iki yerlisiymişiz gibi İstanbul'u gezdireceğiz <laughs> annemlere. Biraz kahve içmeye, hava almaya Galata taraflarına gideceğiz. Anneme nereye gitmek istersin diye sorduk. O da Galata'ya gitmek isterim dedi. Biz aslında adalara gidelim istiyorduk. Hava da güzel. Böyle askılı elbisemden anlaşılacağı <laughs> üzere. Ama o Galata tarafına gitmek istediği için oraya gideceğiz ve bir kahve içip döneceğiz aslında. Çok da bir olayı yok. Arkası darmadağın çünkü benim eşyalarım geldiği için dünden beri etrafı toparlamaya çalışıyorum. Bir yandan ödevlerim vesaire beni çok sıkıştırdı. Bitirme ödevleri, son teslimler vesaire onlar var. Dönünce onlarla uğraşacağım. 2 tane bitirmem gereken ders planı var yarın geceye ve ben onu her zamanki gibi son dakikaya bıraktım. Ve tabii ki bir de video editlemem lazım. Normalde video günü bugün ama artık cumaları yüklemeyi düşünüyorum. Hani ne dersiniz? Aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Cumaları sanki daha uygun olduğunuz bir gün gibi gelmeye başladı. Bu hafta sonu da üniversite sınavı var. Eğer ben video yetiştirebilirsem bu pazara yayınlanacak. Yani bu video yayınlandığında 12. sınıflar sınavda olacak. Biraz heyecanlı, kendi zamanlarımı hatırlayınca biraz da stresli bir dönem. Arkası gerçekten darmadağınık ve bir an önce çıkmamız lazım. Kıyafetimi göstereyim hemen ve çıkalım. Bunu ben bir önceki şey videosunda, kombin videosunda bahsetmiştim ama bir kez daha göstermek isterim. Şöyle yeşilli çiçekli bir elbise giydim. Askılı. Dışarısı inanılmaz sıcak. Burada tabii bir maskara olayımız var. Biraz kirlenmiş ayna. Şu mavi çantamı taktım. Bunu ben Trendyol'dan almadım ama aynısı Trendyol'da var. Saçıma pembe bir tane toka taktım. Bakar mısınız, hala oradan eşyalar görünüyor bu arada. Ve böyle şuraları yırtmaçlı güzel bir elbise. Tam yazlık bir elbise. Bakalım, şimdi çıkmaya hazırız. Bir an önce çıkayım çünkü annemler indi. Onları çok bekletmek istemiyorum. Hatta belki beni dışarıda bile bekliyor <laughs> olabilirler. O yüzden bir an önce çıkmam lazım. İstanbul turumuz başlasın.
So recently, I've been doing a lot of soul searching, and I think I figured it out.
Bilgisayarımı aldım yanıma. Yolda giderken bir yandan lesson plan yazmayı planlıyorum. Nasıl yolumuz birazcık uzun.
Expelliarmus.
Kumandayı almadın mı?
Yok, yanımda yok.
Expelliarmus. Expecto Patronum!
Hala bunun için yeterli güce sahip değilsin. <laughs> Ya da büyücü değilsin. Ver şunu. Hermione'nin asası. Işık gelirse odaklayacak inşallah. İşte bu bebiş.
Direkt girdim, bir araba giriyordu.
I stood up at the dark side of the blue, looking out for a half side to the truth. 'Cause don't it feel like a wind-up doll just left on the loose? Now the only consolation prize is maybe that the simulation got it right. And in that flash of light, are we the sum?
İstanbul. Bu ne sıcak bebeğim. Ankara'da üşüyorduk biz ya. Bir haftada ne kadar değişmiş olabilir hava durumu.
Bir günde, bir günde.
Piştim çok fena. Evet, dün biraz soğuktu mesela. Bugün aşırı sıcak. Bu iklim koşulları bu halde giderse ne olacak acaba? Galata'ya geliş yapıldı. Yani Karaköy'deyiz daha doğrusu. Galata'ya çıkacağız. Eminönü'nden geçtik bu tarafa. Hem biraz yürüyüş hem de bu taraflar biraz daha tarihi olduğu için tam böyle insan gezdirmelik yerler bence. Bir yere oturacak mıyız şarjım? Çünkü aşırı az benim. Bana cevap vermiyorlar.
Belki soğuk bir şey içecek, bulu yer bulursak o.
I heard you were feeling fine about what went down with us. I had to take my time. I had to take my time to talk to you face to face when we're in the same old place.
Evet, şu an Narmanlıhan'dayız. Ablam utanıyormuş çekmeye, ben ona yardımcı oluyorum.
Yoruldun mu babacığım?
Evet, yoruldum çocuğum.
Ben yorulmadım.
Sessizleştin. <laughs> Beni çekiyormuş, farkında değilim. Nereydi buranın? Allah'an.
Narmanlı. Ben söyledim.
Narmanlıhan. Annemleri Masumlar Apartmanı'nın şeyine götürdük.
Sesim gidiyor mu acaba?
Çekildiği binaya götürdük. Geliyordur sesim. Bayağı dış sesler de geliyordur ama sesim geliyordur. Buraya çok yakın bir yer zaten burası. Sonra oturduk biraz böyle soğuk bir şeyler içelim dedik. Şu şeyi denedik. Strawberry acai. Fena değil tadı ama bir daha alır mısınız diye sorun.
Alır mısınız?
Soracağım. Almam. <laughs> Güzeldi ama Starbucks'a geldiğimde hep kahve içmem gerekiyormuş gibi bir hissiyat oluşuyor bende. Birazcık dinlendik. Annemleri Ortaköy'e götüreceğiz. Zaten bence turist olarak gelen insanların götürülmesi gereken en önemli 3 yer Eminönü, Galata, Ortaköy. Yani bilmiyorum, hani biz bu kadarını öğrenebildik İstanbul'da, öyle söyleyeyim. Bu kadar. Balat'a gidelim dedim, istemediler. Adalara gidelim dedim, istemediler. Buralar yani biz genelde burada takılmayı sevdiğimiz için bize de kolaylık oldu. Gezimizden memnunlar mı sor bakalım annemlere.
Bu zamana kadarki gezimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu.
<laughs> Şunları çıkarsana.
10 üzeri puanlayalım.
10 üzerinden 10 daha nasıl güzel.
Perfecto.
O kadar İstanbul'a geldik ama yakından incelememiş ve görmemiştik.
Öyle mi?
Gerçekten mi? 2012'de gezmemiş miydik?
Aa.
Oha. Sen ne düşünüyorsun?
10 üzerinden 10.
<laughs>
Face to face, when we're in the same old place, can't escape the same old place. You say sorry, you gotta go. And I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day you never know. Been thinking we could talk it out. You make me forget why we threw this out. Were we wrong, or did it drag on too
Yeni bir günden günaydınlar. Sesim bile kötü çıkıyor yani. O kadar yorulmuşum ki sesime yansımış. Dün aşırı yorucu ama çok da keyifli bir gündü. Turist gibi bütün İstanbul'u gezdik ve bu durum beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ben gezmeyi genel olarak çok <laughs> sevdiğim için buraya yerleştiğimden beri ilk defa bu kadar çok gezdim galiba. Oradan oraya, oradan oraya. Hatta bir kısmından sonra artık çekemedim yani. O tempoya ayak uyduramadım video konusunda. Sesim gerçekten çok kötü çıkıyor. Bugün yapmamız gereken çok fazla iş var. Benim birkaç tane ödevim var bugüne yetiştirmem gereken. Biraz tembellik edip son ana bırakmışım ve dün yol kat edemedim. O yüzden hepsini bugün yapacağım. Annemler bugün yine dışarı çıkacaklar. Marina'ya ya da AVM'ye falan gidecekler. Bilmem artık onların planlarını ama ben bugün o plana dahil olmayacağım. Bitirmem gereken 2 tane ders planı, bir tane panel reflection'ı, bir tane böyle kısacık bir ödev var. 10 dakika hatta 5 dakikada bile biter, o sıkıntı değil ama en büyük sorun tabii bir yandan ödevler var ama bir yandan da yarının editini henüz bitiremedim. Yani yarına yüklemem gereken, pardon yarın değil hatta bugüne yüklemem gereken video programını aksatmak istemiyorum. Ya perşembe ya cuma yüklüyorum, diğerini de pazar yüklüyorum. Bu cuma günü Akşam üzerine bir tane video yetiştirmek istiyorum. Umarım yetiştirebilirim. Ankara'da geçen harika bir vlog, hatta bırakayım buraya da izlemek isterseniz. Burası mı? Aynen bu taraf galiba. Öyle yani bugün hepsini yetiştirmem lazım. Saat de 9 oldu. Nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok ama şurada yazan her şeyi halletmem lazım. Şurada bir tane de özel dersim var. Onu kapatıyorum. Hepsini tamamlayacağız. Yarın da yola çıkıyoruz. O yüzden akşam da valizimi hazırlamam lazım. Karma karışık. Her şeye yetişmem gereken bir gün. Bakalım hepsine ayak uydurabilecek miyim? Yani uydurmak zorundayım. Hemen başlayalım. Çok gevezelik ettim. Hadi başlıyoruz.
I left my phone at my brother's place. It's not my fault, don't walk away.
Nim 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 nim.
'Cause I don't quite know what you're running from.
Kahvaltı zamanı. <gasps> Kruvasan mı aldınız?
Evet, sade ama.
'Cause all my friends, they think I'm fun. You take yourself too seriously. I don't wanna hear you say we waste our time. I'm
Ay çok fena uykum geldi. Özel dersim bitti ama çok fena uykum geldi. Ay su içerken üstüme döküyorum. Bakın. Bunu yurdumdan getirdim. Water bardağı. Artık o da bizimle, bir sürü eşya getirdim aslında ama onları gösterecek vaktim yok şu anda. Bayağı da bir eşya oldu. Sesim biraz kısıldı farkındaysanız, hem ders anlattığım için hem de yorulunca direkt sesime vuruyor. Yani dün çok gezdik. Ondan önce de çok dinlenmemiştim. Gezmiş olmanın verdiği bir yorgunluk var yani. Sanırsınız ki ders çalışıyordum öyle böyle. Neyse yani o günlerin cezasını bugün çekiyorum şu anda. Uykum geldiği için hemen kendime soğuk bir kahve yapacağım. Ondan sonra bir an önce editi bitirip onu kaydetmeye bırakmak istiyorum. Onu kaydolmaya bıraktığım an ödevlere başlayabilirim. Zaten ikisi bayağı kolay. Toplam bir saatte, hatta yarım saatte falan bitirebilirim diye düşünüyorum. Önemli olan ders planları. Onlara da işte 3 saat ayırsam. Etkinliklerim hazır çünkü. Hemen yaparım herhalde, umarım yani. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Daha valiz hazırlayacağım. Aşırı verimli 2 gün geçirmiş oluyorum. Bakar mısınız? Bakın dün bütün her saniyeyi, dakikayı kullanarak İstanbul'u gezdik. Bugün de bütün dakikaları kullanarak ödev bitirme challenge, ders çalışma challenge gibi bir şey oldu yani bu. Gözlerim çok fena. Göz altlarım çok fena. Yapacak bir şey yok. Hemen kahvemizi yapalım. Bu sefer hiç uğraşamayacağım. Direkt çözülmüş kahve kolum. Ne kadar çok içmiş hocam. Bakar mısınız? Şuraya gelmiş. Daha yeni almıştı bunu.
'Cause you're the one who's going home to be all alone, watching cooking shows.
Bardak kalmamış. Hepsi kirli de.
You take yourself too seriously. I'm fine.
I left my keys at my cousin's house. He says I need to leave you 'cause you're bringing
Arkası darmadağın. Bir tane muz yiyorum.
'cause I got you hold this night against me till 3008.
Kahvem burada. Devam.
You take yourself too seriously.
Of, çok iyi çekiyor kamera bu arada.
Ay göz altlarım çok fena.
Hayır, çok güzel. Bak. Çok güzel. <laughs> Oha abla.
Sağlık Bakanlığı'ndan mesaj gelmiş bana. Covid-19 aşınız tanımlanmıştır. Aşınızı e-nabız veya bilmem ne üzerinden randevu olarak yapabilirsiniz. Yapacağız, tamam. Aşı olmaya gideceğim arkadaşlar pazartesi günü.
You hold this night against me till 3008. You take yourself too seriously. I don't wanna hear.
Selamlar tekrardan. Son çektiğim görüntülerin üzerinden yaklaşık 3-4 gün geçti. Belki de bir tık daha fazla olabilir, emin değilim. Bir türlü videoyu editleme fırsatım olmadı ve videonun sonunu çekmediğimi sonradan fark ettim. O ödevlerimi yaptığım, yoğun olduğum günde sinir krizi falan geçirecektim en son. Çünkü ödevler yetişmeyecek kadar zorladı beni. O yüzden bir miktar, nasıl denir, can sıkıntısıyla video çekesim gelmedi. O yüzden videonun sonu yok. Daha sonra ertesi gün zaten size bahsettiğim gibi buraya, yani annemlerin evine döndük. Yazlık yere. Yazlık diyorum çünkü burası <laughs> deniz kenarı olduğu için artık yazlık gözüyle bakabilirim sanırım. Biraz burada tatil yapacağız Ecem'le. Yaklaşık 2 ay falan buradayım. Tabii bir ara Ankara'ya gideceğim. Birkaç işim var. Belki tatile çıkabiliriz falan. Onların dışında buradayım. Böyle pat diye videoyu kapatmak istemedim. O yüzden size hoşça kal demeye geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu video biraz geç geldi biliyorum ama bundan sonraki videolarda ne tarz videolar isterseniz. Şimdi biraz yazlıkçı kız modundayım. <laughs> Neler çekeceğim emin değilim çünkü gerçekten bayağı tatil moduna girdim. Bakalım yine vloglar gelir ama ekstra istediğiniz bir şey olursa mutlaka belirtin aşağıda. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
You should know I'm fine.